Çıtır çıtır mercimeklerle fırında yaz türlüsü. Önce mercimekleri haşlayacağım. Mercimekleri süzdükten sonra fazla suyunu alacağım. Mercimekleri fırın tepsisine alıyorum. İçine kimyon tohumu, tatlı toz biber, tuz, zeytinyağı ekleyip karıştıracağım. Mercimekler böyle çıtır çıtır olana kadar pişiriyorum. Bir çıtırlık testi yapalım. Patlıcanları bir kaseye alıyorum. Biraz tuz ekliyorum. Masaj. Kabakları küçük küçük keseceğim. Patlıcanlarla kabaklar buluşsun. Zeytinyağı, tuz. Fırın tepsisine alıyorum. Domateslerimin güzelliği peki. Domatesleri ekliyorum. iki yüz derecede pişiriyorum. Zeytinyağı, sirke, limon suyu, sarımsak, fesleğen, bol bol maydanoz. Karıştırıyorum.